Şimdi oldu mu ki? Bak bulaşık tabletini ikiye böldüm. Aç kız aç.
Tabii koy içine.
Aç. Bu gelin bu görümce. <laughs> Bu gelin bu görümce kendine oda parfümü almış, görümcesine vermiyor.
Kadir hangimizin çok oldu az oldu?
Bakıyorum kız bu yampiri bak oradan götürüyor. Onları kendi paramdan aldım. Sponsor değil, uzak dur onlardan. Aç lan.
Ay yumuşatıcı var mı?
Ay anne bunlar da bize kalsın. Tut içinde.
Kadir yumuşatıcı var mı?
Ay onları kendi paramdan aldım. Beleş olursa veriyorum.
Ay Kadir, içerideki saf karıya ne oldu?
Hadi al. Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, bugün bakkal bedava. Ay raflarım boşaldı.
Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Boşaldı.
Kız ışığı kapat. Ne?
Ben çekmekten alamadım.
Sana yok. Neslihan bir yere gidiyordu. Çocukları şey okuldan geliyor ya.
He.
Bana bırakıyor çocukları. Ben de diyorum ki ona giderken eve yeme- yemek yap git.
He.
Gelince ben o çocukları ısıtayım yedireyim. Bir de onlara yemekle uğraşıyorum. Gene bir gün onları bırakmış Çayırova'ya gitmiş. Allah'ım okuldan geldiler, kapıyı çaldılar. Annem evde yok, bize yemek yapmamış.
He.
O da Çayırova'ya gitmiş, sormuşlar ki çocukları nereye bırakmış. O demiş ki alt komşum var demiş, o bakıyor. Maşallah demiş, ne iyi komşum var falan filan, orada beni şaşar. Sonra tabii ben artık burama geldi, aradım bunu.
He.
Dedim ki sen dedim bu çocukları dedim gene buraya bıraktın gittin, gene dedim yemek yapmamışsın. Allah senden dedim bıktım ettim. Etraftaki herkes sesimi duymuş Neslihan dedi. Tamam Kadir'ciğim. <laughs> Millet demiş ki senin, senin çocuklarına bakan övdüğün komşum. <laughs> Eve geldi bana ama dünyayı saydırıyor.
Aynısı işte.
Ben seni orada övdüm, sen beni rezil ettin.
Şunların da hatırı kalmasın ya. Bir kokusu gitsin.
Az kaldı peşine bir daha gitti. Ondan sonra bir aradım. Nesliciğim çocukları yedirdim abi. Evet, bu akşam muhteşem bir misafirim var. Acaba kim geliyor? Haydi bakalım, hep birlikte akşam göreceğiz. Sürpriz. Evet, sürpriz misafir kimdi acaba? Evet.
Direkt tişörtümden tanırsınız herhalde arkadaşlar.
En son bıraktığımda da bu tişörtteydi. Fırat'ı aldım hala bu tişörtle. Senin gözün.
Arkadaşlar e, daha fazla dayanamadım. Bir hafta sonra tekrar ben geldim bu sefer İstanbul'a.
Çünkü yediklerimi yemeye geldi arkadaşlar. <laughs> Hatırı kalmasın, yarın İstanbul'u turlayacağız. Haydi bakalım. Şimdi ama ondan önce eve lokele gidiyoruz.
Aynen arkadaşlar, bekleyin bizi.